Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere kulaklığınızın ses kalitesini yükseltebilecek bir uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Equalizer Bluetooth. Bu ücretsiz bir uygulama. Yani herhangi bir ücret vermenize gerek yok. Ancak bir özelliği var ki bu yarı ücretsiz. Onu hemen anlatacağım birazdan. Geçelim uygulamaya. Google Play Store'a yazarsanız Equalizer Bluetooth diye karşınıza gelecektir. Hemen ilk uygulamayı açtığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Kısaca anlatmak gerekirse en üstte klasik Equalizer var. Ön ayarlar var burada. İstediğiniz gibi kendi kulağınıza nasıl hoş geliyorsa ayarlayabilirsiniz. Ben şahsen kullanmıyorum burayı. Aşağı DSFX ve 3 tane ayarımız var. Bass Boost, bası adı üstünde daha arttırıyor, daha şiddetli hale getiriyor ancak sesi biraz daha boğuk hale getiriyor. Loudness, eğer ses şiddeti düşük olan bir kulaklığınız varsa bunu kullanarak o ses şiddetini yükseltebilirsiniz. Ancak bunu yavaş yavaş yapmanızı öneririm. Çünkü gerçekten işe yarayan bir yazılım. Hani kulaklığınızı patlatabilir. Gerek yok, dikkat edin, yavaş yavaş. Surround'da sanal bir 3 boyutlu boyut hissi veriyor. Benim en sevdiğim yanı bu uygulamanın size anlatmak istediğim tarafı DSFX kısmı. Bu kısım her telefonda çalışmayabiliyor. Onu uyarayım önceden. Çünkü ben J7'de denedim. Çalışmadı. Hani şurada Change Headphone deyince olmadı. Hata verdi, çöktü uygulama. Aynı şekilde bir eski tablette denemiştim. Onda da olmadı. Mi 8'de denedim, Note 9'da denedim. Onlarda sıkıntı yok. Hani bir kendinize deneyin. Hangi telefonlar destekliyor bir bilgim yok. Bu kısmında şu kutucuğu işaretlediğinizde karşınıza böyle bir kısım geliyor. Diyor ki bu özellik premium özelliktir. 5 dakika boyunca ücretsiz kullanabilirsiniz. 5 dakika bittikten sonra tekrar kapanacaktır bu. 5 dakika bitince kapandıktan sonra tekrar açabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Burada sıkıntı yok. Hani bir müzik dinlediniz, iki müzik dinlediniz, kapandı. Gelip tekrar açıp devam edebilirsiniz. İsterseniz bu uygulamanın Pro versiyonunu alabilirsiniz. Çok pahalı değil açıkçası Pro versiyonda. Burada adam 4 tane seçenek vermiş. Bunlardan herhangi birini alınca ödemeyi Google Play üzerinden yapıyorsunuz. Kredi kartı falan vermenize gerek yok. Hani uygulama için ayrıyetten. Google Play üzerinden ödemeyi yaptığınızda tüm özellikler açılıyor ve burası istediğiniz kadar açık kalıyor. 5 dakikada bir tekrar tekrar açmanıza gerek kalmadan istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bunu açtıktan sonra model global yazıyor. Bunu değiştiriyoruz. Aşağıya gelin, Change Headphone var. Burada Apple AirPod diye bir ayar var. Burada eğer sizin kulaklığınız varsa deneyebilirsiniz. Benimki Edifier TWS 1 Pro ayarlarında yok ama en iyi, en güzel ayar bence Apple AirPod'un ayarları. Sesi daha bir tok, daha bir yani güçlü veriyor. Çok sevdim ben açıkçası. Basları falan daha böyle bir güçlü veriyor bu ayarda. Daha güzel, hani çok sevdim. O farkı hissediyorsunuz kulaklarınızda. Öyle bir fark var. <laughs> Yani daha nasıl desem. Bu kadar. Mesela ayarlardan bahsetmek gerekirse Diğerlerini çok oynamadım, hani kendinize göre, kafanıza göre de değiştirebilirsiniz. Sadece Power Bass'ta Xbox var benim. Yani biraz oynadığım. Out Gain'de zaten ses şiddeti, eğer yani kulaklığınızın ses şiddeti düşükse Out Gain'den şu kısımdan arttırabilirsiniz burayı. Ne 5 yapalım burayı. Power Bass'la X-Bass bastığı müziklerde arttırırsanız bayağı basın dibini görüyorsunuz. Öyle diyebilirim size. Ayarlar böyle. İstediğiniz gibi kurcalayabilirsiniz. Kurcalaya kurcalaya öğrenebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Tam olarak <laughs> bu ayarları neyi etkiliyor ben de bilmiyorum. Tam hani ses şeyi değilim. Ses profesyoneli değilim bu equalizer ayarlarının. Aşağıda Set Mode Channel var. Sol kulaklıktan daha şiddetli ses gelmesini sağlayabilirsiniz. Sağ kulaklıktan daha şiddetli ses gelmesini sağlayabilirsiniz. Uygulama bu kadar. Hani bu equalizer'da kullanabilirsiniz de benim en çok sevdiğim ve size anlatmak istediğim kısım DSFX kısmında. Ben birçok uygulama denedim böyle bir bulabilmek için. Eskiden rootlu telefonumda Viper for Android sanırsam isim o vardı. Çok severek kullanıyordum ancak rootsuz telefonlarda kullanılmıyordu. Hani o uygulamanın ses kalitesinin en yakın bunu bulabildim. Hani en böyle bu Android rootsuz telefonlarda kullanabilecek uygulama olarak. Ben gayet sevdim. Eğer sizin de böyle sevdiğiniz uygulama varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim sevdiğim uygulama bu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.